Merhaba sevgili Yeni Bir Mecra izleyenleri. Bugün Ankara'daki kadınları konuşacağız. İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmesine karşı iki bin yirmi yılında Ağustos ayında eylemler sürüyordu. Ankara Kadın Platformu da basın açıklamasıyla buna tepkisini gösterecekti. Ancak o sırada otuz üç tane kadın gözaltına alındı. Bugün ise gözaltına alınan kadınların hakkında soruşturma başlatıldı ve dava açıldı. Bir yıldan üç yıla kadar. E, ilk duruşması yaşanacaktı. E, yalnız trajikomik bir şekilde duruşmaya e, dahi giremeden kadınlar tekrar gözaltına alındı. İfadelerini dahi veremeden. E, adliye bahçesine e, alınmadı kadınlar, destek için kadınlar vardı. Açıklama yapılmasına yine izin verilmedi ve duruşma ileri bir tarihe ertelendi. Biz de bugün yaşananları ve aslında olanları avukat Sevinç Hocaoğulları ile konuşacağız. Sevinç Hoca da aynı zamanda gözaltına alınan isimlerden bir tanesi.
Evet.
sekiz tane kadın arkadaş gözaltına alındı. Öncelikle geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Teşekkürler, sağ olun.
E, şimdi bugün yaşananları e, aslında e, haberlerden de takip ettik ama siz orada tanığısınız. Neler oldu, nasıl oldu, bu sürece nasıl gelindi? Kısaca değerlendirmeyle başlayalım.
Ee, sizin de belirttiğiniz gibi bugün e, işte duruşma öncesinde dokuz buçuk Ankara Kadın Platformu'nun çağrısı vardı. Oradan hep birlikte kısa bir açıklamanın ardından duruşmaya gidecektik. Bu davayı kadın örgütleri, hukukçular hep beraber takip edecektik. Çünkü orada yargılananın, kadınların kendini ifade etme hakkı, kadınların yaşam hakkına sahip çıkma mücadelesi olduğunu düşünüyorduk. Onun için hepimizin ortak bir davası bu. otuz üç kadına yönelik bir dava olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
Ankara'daki eylem süreçlerini sizler de takip ediyorsunuz. Beraber oluyoruz daha çok alanlarda.
Hı hı.
Polis çok keyfi şekilde eylemlerin tamamına neredeyse müdahale ediyor. Ama bugün açısından da bugün bir yargılama var. Biz beraber gireceğiz. O yargılama öncesinde de kamuoyunu bilgilendirmek, ne dava olduğunu, davanın ne hakkında olduğunu söylemek tabii ki bizlerin en doğal hakkı. Ama polis e, adliye bahçesinin öncesinde hemen neredeyse kaldırıma kadar bir şerit oluşturmuştu ve o gün orada duruşması olmayan kadınları içeriye, bahçeye dahi almayacağını söylüyordu. Bu çok keyfi bir uygulama. Yani bunun böyle olamayacağını, herkesin adliyeye girme hakkı olduğunu, nereden talimat aldıkları vesaire sorulduğunda hani içeriye alınmayacaksınız, savcılık talimatı var. Orada görüşme yapan arkadaşlarımız vardı, vekiller de vardı aralarında. Böyle hani keyfi bir şekilde sonuçta alınmayacağımız, çünkü ortada yazılı bir şey yok, böyle bir engelleme de olamaz.
Biz de bu durumu kısa bir şekilde açıklama, açıklamak üzere söz alındığında hemen çevik kuvvet polisleri orada bulunan kadınların hepsinin etrafına sardı. Zaten görüntülerden görünmüştür. Bir ozalit açılmıştı, ozalit parçalandı ve çok ısrarla kadınlar neredeyse o alanın hepsinden sürüldüler. Bu sırada pek çok arkadaşımız darp edildi. Ve orada özellikle talimatlarda, yani kalkanlarla zarar verecek şekilde, zaten hani ittirirken neredeyse tekmelenmeyen arkadaşımız kalmadı yanılmıyorsam. Alttan tekmelemeler, kalkanla ittirmeler, kalkanları da zarar verecek şekilde orada bulunanlara vurmalar şeklinde o alandan uzaklaştırmaya çalıştılar. sekiz kadın da orada gözaltına alındık. Böyle yaşandı. Yani Ankara Emniyeti'nin keyfi bir uygulamasına, kadınların söz hakkını engellemesine yönelik bir uygulamasını daha beraberce yaşadık.
Hı hı. Şimdi bu e, iddianame emniyet fezlekelerinden oluştu. E, kadınlar e, bir yıldan üç yıla kadar e, haklarında hapis sistemiyle e, cezadan yargılanıyorlar. E, yürüyüş ve gösteri kanununa muhalefetten.
Evet.
Şimdi İstanbul Sözleşmesi aslında kadınları şiddetten koruyan, devlete sorumluluk yükleyen e, ve bütün birimlerine e, kadınlara e, daha rahat, eşit koşullarda bir yaşam sağlamasını e, söyleyen ve bütün kadınlar tarafından aslında toplumun geneline baktığımızda Türkiye'de yüzde seksenin sahip çıktığı bir sözleşme. Şimdi bu noktada kadına yönelik şiddete karşı da sıfır tolerans diyen bir iktidar karşımızda. Bu ikisini yan yana koyduğumuzda elimize ne sonuç çıkıyor? Yani nasıl değerlendirebiliriz bunu?
Aslında kadına yönelik şiddete sıfır tolerans diyen bir iktidar değil. Orası reklam kısmında öyle diyorlar ama herhalde en safiyane şekilde bunu açıklayan bakan oldu. Yani pandemi sürecinde artan orandaki kadına yönelik şiddetin artmasını tolere edilebilir. Yani tolerans dedikleri onların aslında tolere edilebilir görüyorlar ki A K P iktidarı kadına yönelik şiddetten beslenen bir iktidar. Yani bunu aslında pekiştiren bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Orada İstanbul Sözleşmesi vurgusu önemli. İstanbul Sözleşmesi'ni doğrudan karşısına alan bir iktidar. Kadına yönelik şiddete sıfır tolerans diyecek bir iktidarın İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkması, İstanbul Sözleşmesi kapsamındaki yükümlülüklerini yerine getirmesi gerekir. İstanbul Sözleşmesi ne diyor? İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik şiddeti toplumsal cinsiyet temelli olarak tarif ediyor ve şiddetin engellenebilmesinin temel koşulunu kadınlarla erkekler arasında fiili ve hukuki bir eşitliğin sağlanması gerektiğini söylüyor. Şiddetin kadını bastırmanın, kadını ast, alt durumda sokmanın temel aracı olduğunu ve buradan da beslendiğini söylüyor. Bugün kadınlar çalışma yaşamından şiddet yoluyla evlerine çekilebiliyorlar. Kadınlar kendi hayatlarını yaşamaktan engelleniyorlar ve şiddet kadınları denetlemenin en temel yolu.
Şimdi iktidar buna karşı mı? Aslında hayır, karşı değil. Aksine bu şiddet, kadınları denetim altında tutan, kadınların kendilerini özgürce ifade etmelerini engelleyen şiddet bu iktidarın doğal, yani yapısının parçası. Kadın düşmanlığı bu iktidarın yapısının parçası. Ee, onun için o sıfır tolerans konusundaki samimiyetsizliği gösteren bir şeydir. İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kararı da böyledir. Yaşam hakkına sahip çıkan kadınlara yönelik polis müdahalesi de böyledir. Çünkü İstanbul Sözleşmesi ne der? İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik şiddeti önlemek, kadınları korumak, kadına yönelik şiddet olaylarını kovuşturmak, yargılamaları konusunda bütüncül politikalar geliştirilmesini yükler taraf devletlere ve aynı zamanda bu konuda da sivil toplum örgütleriyle işbirliği içerisinde olmasını söyler. Eğer iktidar kadına yönelik şiddet konusunda sıfır tolerans gerçekten öyle düşünüyor olsaydı, zaten oturup bugün Ankara Kadın Platformu'yla, kadın örgütleriyle e, ortak çalışıyor olması gerekirdi, fikir alması gerekiyor olması gerekirdi. Ama biliyorsunuz bugün kadına yönelik şiddetin nasıl engelleneceğine dair tartışmaları erkek örgütleriyle yapıyorlar, kendi yandaş örgütleriyle yapıyorlar. Aslında ortada bir artık herkesce görünür olan bir samimiyetsizlik var. O samimiyetsizlik alanda, eylemde de karşımıza çıkmış oluyor. Kadınlara ne demiş oluyorlar? Mesela biz yaklaşık işte bir yıl kadar olacak on iki Ağustos tarihinde. E, o eylemin yapılma Ağustos ayındaki eylemler de A K P M Y K'sında İstanbul Sözleşmesi konuşulacaktı. Yani kadınların kaderini, kadınların yaşam hakkını ilgilendiren bir konuda A K P M Y K'sı bir takım kararlar alacaktı. Biz Türkiye genelinde kadınlar önce toplantının yapılacağı beş Ağustos tarihinde alanlardaydık. Sonra o toplantı on üçüne ertelendi. on üç öncesinde, on ikisinde eylemler yaptık. Ve dedik ki bizi dinlemek zorundasınız. Bunlar bizim hayatımız. Bunlar kadınların hayatı. Kadınların hayatı hakkında kadınlara sormadan karar alamazsınız. Biz taviz vermiyoruz. Haklarımızdan taviz vermeyeceğiz. Yaşamlarımızdan taviz vermeyeceğiz dedik. Ama kadınları denetim altına almak iktidar o günkü o eyleme de müdahale etti ve o müdahaleyi de işte bugün de sürdürüyor. Yani yargılamayla da sürdürüyor.
Yargının e, içinde bulunduğu, aslında her seferinde yine iktidar bağımsız bir yargılamanın yapıldığından bahsediyor ama yargının içinde bulunduğu durumu, kadınların sürekli soruşturma, dava ve gözaltılarla ensesinden hiç eksik olmadığı bir dönemi yaşıyoruz. E, iki kişi bir araya gelse e, gözaltına alınıyorlar. Ama e, son haftalarda ülkenin gündemini çokça meşgul eden mafya, siyaset, çete ve sermaye gruplarının da aslında içinde bulunduğu e, siyaseten memleketi nasıl yönettiklerini ve bir sürü iddialara rağmen en ufak bir soruşturma dahi açılmıyor. E, şimdi hem eşit hem de bağımsız bir yargıdan e, söz edecek olursak, e, bütün bunları nasıl değerlendirirsiniz? Ne çağrıda bulunursunuz?
Çok güzel o paralelliği kurmanız çok iyi oldu. Bizim bu dava, biz on ikisinde gözaltına alındık. Bize şiddet uygulayan polisler de kimse ifade vermedi emniyette. Savcılıkta ifade vereceğimizi düşündük. Zaten iki avukat gözaltına alınmıştık. otuz üç kişi de bizim kimlik tespitimiz yapıldı. Zaten ifademize dahi başvurulmamıştı. Emniyet fezlekesini Aralık ayında hazırlamış. Ocak ayında savcı dava açtı. İddianameyi hazırladı. İddianameyi hazırlarken de ifade tutanaklarını da bizim aleyhimize delil olarak gösteriyor. İfademizi alma gereği dahi duymuyor. O kadar acelesi var ki dosyayı başından atacak. Ve zaten artık nasıl bir değerlendirme yapıyor? Aa, eylem yapmış. Kim eylem yapmış? Kadınlar eylem yapmış. Ne demişler? İktidarın kadın politikasını, iktidarın İstanbul Sözleşmesi politikasını eleştirmişler. O zaman mesela normalde savcının görevleri arasında lehe ve aleyhe delilleri toplama yükümlülüğü var. Bizim en lehe delilimiz nedir? Neden eylemi yaptığımızı, gerçekten olayın öyle gerçekleşip gerçekleşmediğini ifade etmektir. Ama savcı kanunda yazılı görevini yerine getirme gereği dahi duymadan bir, bir ay içerisinde iddianame düzenliyor. Ve bu iddianamede ifade alma gereği dahi duymuyor. Hakkımızda da işte direnme suçundan kanuna aykırı toplantıda diyor. Ortada kanuna aykırı bir toplantı yok. Bu ülkenin, bu memleketin bir anayasası var. Herkes fikirlerini demokratik biçimde ifade edebilir. Ortada kanuna aykırı bir toplantı yok. Direnme diyor, ya kadınlar bir yaşam zinciri kurmak istemişler. Orada görüntülerden hatırlarsınız belki kurdelelerle gayet mesafeli şekilde görünür kılmak istemişler fikirlerini. E, polis engellemiş, darp etmiş. Yani bir tamamen kadınlara yönelik işlenmiş bir suç var. Yaşam hakkını savunan.
Orada hatta görüntü almak isteyen bir gazeteci arkadaşımız da gözaltına almış, alınmıştı.
Evet, doğru. Pek çok kişi darp edilmişti. Bir gazeteci arkadaş da gözaltına alınmıştı. Şimdi neyin iddianamesini hazırlıyorsunuz, neyi soruşturuyorsunuz da bu davayı açıyorsunuz, ne aceleniz var? Bu eylemleri yasa dışı veya yasal yapan şey iktidara muhalif bir sözün söylenmiş olması mıdır? Hatırlarsınız, siz de takip ediyorsunuz. on Ekim e, katliamı davasında, on Ekim katliamı anmasında mesela aileleri son yılda zaten yıllardır aynı şeyi yapıyorlar. Bir araya gelmesine izin vermediler. Aynı gün yine on Ekim iki bin yirmi tarihinde e, Ermenistan protestosu ile ilgili Kızılay Meydanı'nda eylem oldu.
Kızılay, Kızılay Güven Park'ta.
Yani bir eylemin yasal mı yasa dışı mı olduğunu savcılık gözünde belirleyen şey iktidarın dediği şeyi mi diyorsun? Dediği şeyi diyorsan toplanabilirsin. İktidarı eleştiriyor musun? O zaman toplanamazsın. Sen yasa dışısın, her şekilde müdahale ederim. Bunun bugün de şey boyutuyla çıkıyor. İşte bu çete mafya ilişkileri tabii hani aslında devlet böyle bir şey, sermaye böyle bir şey. Hepsi birbiriyle bütünleşmiş şekildeler.
Kadına yönelik şiddete de bir ucu değen bilgiler çıkıyor. İşte bu Tolga Ağar konusunda bu kadına yönelik şiddetle de bağını kurabileceğimiz bir tartışma var. Orada herkes sus pus. Yani orada savcılar tarafından en azından bugüne kadar başlatılmış bir soruşturma olduğunu görmedik. Çünkü neyi soruşturacaklar? Bir suç örgütü haline gelmiş devleti soruşturmak bugün tercih edecekleri bir şey değil ama bu ilişki ağını eleştirenleri soruşturmak. Çünkü bugün eylem sırasında onlar da ifade ediliyordu. Yani müdahale edecekseniz mesela silah kaçakçılığı yapanlara müdahale edin. Müdahale edecekseniz çeteleri besleyenlere müdahale edin. Müdahale edecekseniz uyuşturucu kaçıranlara müdahale edin. Ve bu ilişkiler hepimizin gözü önünde yaşanırken ona müdahale edin. Müdahale edecekseniz hani çırılçıplak fikirleriyle beraber oraya gelmiş kadınları ve yaşamak istiyoruz diyen kadınlara müdahale edemezsiniz. Yargının pozisyonu da burada nerede oluyor? Ee, evet, diğeri devlet. Devlet suç örgütü olsa da devlet, onlarla ilgili bir şey yapmayız. Ama yaşamı savunan kadınlara müdahale ederiz e, diyorlar. Çağrı konusunda yani çağrımız ne? Çağrımız, çağrım ne olabilir?
Bütün bu sürecin içerisinde aslında kadınlar hiçbir zaman geri basmadı. Ee, belki e, bu kadar ısrar etmelerinin, bu kadar saldırganca hareket etmelerinin sebebi de buydu. Biz her defasında daha kalabalık bir kitle görüyoruz ve daha genç kadınları görüyoruz. Aslında bunlar da tam e, yaşam taleplerinin neye e, denk düştüğünü ifade ediyor kadınlar açısından. Yaşamak istiyorlar, insanca yaşamak istiyorlar, eşit koşullarda yaşamak istiyorlar. Ülkenin birçok yerinde de eylemler devam ediyor. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkıyoruz diyor ve kadınlar yargılanamaz diyor. Bu noktada hem Türkiye'deki bütün sözünü söylemek isteyen kadınlara hem de Ankara'dan yükselen sese ortak bir şey söylemek gerek kalırsa neyle bağlarız?
E, bugün bizim yani polis adliye önünden uzaklaştırdıktan sonra bizleri eninde sonunda adliyeye arkadaşlarımız girdiler. Adliyeye girildiğinde belki o görüntüleri de seyretmişsinizdir. Hem duruşma salonunda hakimin bu durumu tutanak altına almasını. Çünkü biz savunmalarımızı verecektik. Gözaltına alınan kadın arkadaşların çoğu davada yargılanıyor. Yani bunun biz gelmedik değil, gelemedik. Duruşmaya, yargılandığımız duruşmaya giremedik ve bunun da böyle tutanağa geçmesi gerektiğini söylüyorlar. Güvenlik şube polisleri duruşma salonuna giriyor. Duruşma salonundan çıkmaları gerektiği söyleniyor. Daha sonra adliye içerisinde de İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğimize dair yine fikirler ifade ediliyor. Ben de katılıyorum. Yani asla vazgeçmeyecek. Yani bu konuda çünkü hani insan kendi yaşamından vazgeçebilir mi? Eşit ve özgür bir yaşamdan vazgeçebilir mi? Hele hele bu kadar hakkı, yani bunlar mücadeleyle bugün İstanbul Sözleşmesi kimsenin kadınlara bahşettiği bir sözleşme değil. Kadınların dünya genelindeki mücadelelerinin bir sonucu, Türkiye'li kadınlar da dahil olmak üzere bu anlamda vazgeçilebilir bir şey yok.
Katılıyorum. Bu kararlılık da iktidar açısından korkutucu çünkü bir yılgınlık oluşmuyor. Yıldıramıyorlar. Umudu da öldürebilecekleri bir şey değiller. Şimdi bir Temmuz Türkiye genelinde kadın örgütleri tarafından bir en azından bir şey olarak, bir tarihsel süreç olarak ilan edilmiş oldu. Bu sürede tüm illerde yaygın eylemlikler yapılıyor. Biz de Ankara'da bu duruşmayı da aslında İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha söylemenin ilan edeceğimiz bir gün olarak planlamıştık. Ama bir Temmuz'a kadar eylemleri her yerde, Ankara'da dahil sürdür, sürdürüyor olacağız. bir Temmuz'da bu fesih kararının bildirilmesinden üç ay sonra yürürlüğe gireceği söyleniyor. Oraya hiç girmiyorum. Bu zaten hukuki bir karar değil. Ayrıca tek adam kadınlar adına karar veremez. Yani bu gerçek anlamda yok hükmünde bir karar. Hukuki olarak da yok hükmünde bir karar. Yani bir Temmuz'dan sonra da biz bir Temmuz'a kadar açıklanmış bir eylem programı var. Bugün bu programı da dinleyen, zaten alanlarda olan, belki bugüne kadar alana çıkamamış tüm kadın arkadaşlarımızı bir Temmuz'a kadar belirlenmiş eylem programlarına katılmaya, her birimizin kendi bulunduğumuz alanlarda fikirlerimizi ifade edebileceğimiz farklı yollar var. Bu yolları beraberce geliştirmeye ama yine ısrarla alanlarda İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaya davet ediyorum.
E, peki değerlendirmeleriniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün Avukat Sevinç Hocaoğulları ile İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkan ve haklarında dava açılan otuz üç kadının ilk duruşmasına dahi giremediği günü ve gözaltına alındıklarını, bunun arkasındaki olayları konuştuk, değerlendirdik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.